Merhabalar. Yurt dışında bulunan mülteciler ya da siyasi sığınmacılar oy kullanabilirler mi? Eğer oy kullanırlarsa ilticasına bir zararı var mı? İlticasını çekmiş sayılırlar mı? İlticasını yakmış sayılırlar mı? Değerli dostlar, yurt dışında bulunan mülteciler, siyasi sığınmacılar Türk Büyükelçiliğine, konsolosluğuna ya da temsilciliklerine gittikleri takdirde noter işlemleri, nüfus işlemleri gibi işlemler ilticasına bir zarar vermemektedir. İltica yasalarına baktığımızda özellikle diyor ki kendi ülkesine ait pasaportunu almışsa ve ülkesine gidip ülkesinde yaşamışsa ya da ülkesine gitmişse ilticasını çekmiş sayılır diyor. Yani ilticayı çekme şartı pasaport almaya ve yurt dışına kendi ülkesine gitmeye bağlı. Eğer kendi ülkesine giderse ve pasaport almışsa ilticasını çekmiş sayılır. Bunun dışındaki işlemler dediğimiz noter işlemleri, oy kullanma, kimlik yenileme, evlilik cüzdanı, vekalet verme, Formül A, Formül B gibi evrakları alma işlemlerinin ilticaya bir etkisi yoktur. Aman konsolosluğundan kenarından geçme, konsolosluğa gitme gibi böyle uyarılar genelde duyuyoruz. İltica ettiğiniz ülkenin memurları, yetkilileri de bunu söylüyor. Kaçırılma endişelerine karşı ya da konsolosluğa giderseniz size döverler, başınıza bir şey gelir gibi böyle ürkütmeler oluyor ama bütün konsolosluk çalışanların hepsi A K P'li değil değerli dostlar. Bu sebeple konsolosluğa gitmek sizlere bir zarar vermeyecektir. Özellikle güvenli ülkelerde, Avrupa'da, Amerika, Kanada gibi güvenli ülkelerde olan mülteciler, siyasi sığınmacılar Türk konsolosluklarına gidebilirler ve bunun ilticaya bir zararı olmayacaktır. Her ne kadar konsolosluklarda tutuklama ve cezaevleri bulunmasa da bu bazı işte Kırgızistan gibi bazı ülkelerde kaçırılma hadiseleri olduğu için bu noktada insanlar şüpheyle yanaşıyorlar. Ama Avrupa'da bulunan Türklerin, Türkiye'li mültecilerin endişe etmelerine bir gerek durum yoktur. Bu noktada konsolosluklara rahatlıkla gidip oy kullanabilirsiniz. Peki kimler oy kullanabilir diye baktığımızda Yargıtayca cezası onanmamış olan herkes oy kullanabilir. Sadece Yargıtay'da cezası onananlar oy kullanamıyorlar. Cezası onananların dışındaki herkes oy kullanabilir. Dosyanın soruşturma aşamasında, kovuşturma aşamasında, bölge mahkemede, istinafta, Yargıtay'da hala süreç devam ediyorsa, ceza verilmemişse, onanmamışsa oy kullanmanıza engel bir durum yoktur. Rahatlıkla oy kullanabilirsiniz. Peki yapmanız gereken nedir?
Kaydınız yurt içinde mi yurt dışında mı önce ona bakmanız gerekiyor. Bunun için E-Devlet'ten girebilirsiniz ya da y s k nokta gov nokta t r adresine girip seçmen sorgulaması yapabilirsiniz. Oyunuz yurt içinde mi kayıtlı, yurt dışında mı kayıtlı önce buna bakınız. Eğer oyunuz yurt içinde kayıtlıysa yurt dışına almak istiyorsanız yirmi Mart'tan itibaren oy pusulaları yayınlandı ve Türkiye'de askıda, muhtarlıklarda bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Ya da Y S K nokta gov nokta t r'den adresinizin yurt içinde ya da yurt dışında olup olmadığını görebilirsiniz. Eğer adresiniz yurt içinde gözüküyorsa yurt dışına almak istiyorsanız iki Nisan iki bin yirmi üç tarihine kadar adres yenilemesi yapabilirsiniz. Yani iki Nisan iki bin yirmi üç tarihi pazar gününe kadar, önümüzdeki pazara kadar adres yenilemesi yapmak için konsolosluklara ya da temsilciliklere gidip Formül B'yi doldurmanız gerekiyor. Konsolosluğa randevusuz bir şekilde gidip adres güncellemesi yapmak istediğinizi söylüyorsunuz. Formül B'yi dolduruyorsunuz ve imzalıyorsunuz. Burada Türkiye'deki kimlik bilgileriniz, adres bilgileriniz yer almakta. Bir de yurt dışında beyan edeceğiniz adres yer almaktadır. Yurt dışındaki Ausweis'ınızı ya da yurt dışındaki oturum kartınızı konsolosluğa göstermek zorunda değilsiniz. Beyan ettiğiniz bir adres, ben şu adreste ikamet ediyorum demeniz yeterli olacaktır. Yani sizden Türkiye'deki hani muhtarlıktan ikamet ilmühaberi, ikametgah tezkeresi alınız gibi, yurt dışında oturduğunuz adresin ikametgah belgesini getiriniz gibi bir baskı ya da talep söz konusu değildir. Yapmanız gereken ben şu adreste ikamet ediyorum demenizdir. Bunun için güvendiğiniz bir arkadaşınızın adresini de verebilirsiniz. Yani burada yapmanız gereken sadece nedir? Sizden mülteci kimliğinizi götürmeniz ya da Aufenthaltstitel, Gezet oturum kartını götürmeniz, kimlik belgesi götürmeniz bir belge istemiyor. Sadece burada beyan, o formu doldurmanız yetiyor. Önemli olan burada Formül B formunu doldurmak. Konsolosluğun huzurunda imza atmanız, yani yetkili memurun huzurunda imza atmanız yeterlidir bu noktada değerli dostlar. Size bu Formül B adres değişiklik belgesini doldurduğunuz takdirde rahatlıkla adres artık yurt dışında oy kullanabilirsiniz. Bunun için yurt dışında nerede oy kullanacağınız da size bildirilecektir beyan ettiğiniz adreste. Mültecilerin hangi pozisyonda, hangi durumda, hangi şartta olduğu önemli değil. Yani başvuru aşamasında olabilirsiniz, kamp aşamasında, hayım aşamasında, evde yaşıyor olabilirsiniz, otelde kalıyor olabilirsiniz. Nerede olduğunuz önemli değil. Hatta yurt dışına bugünlerde çıkmayı planladıysanız ve gerekirse Türkiye'deki muhtarlığa giderek pasaportunuzla ben yurt dışında şu adreste bulunacağım, şu adreste oy kullanacağım diyebilirsiniz. Yani böylece adres güncellemesini yaparak yurt dışında da oy kullanabilirsiniz.
İster kural dışı, isterse kurallı bir şekilde yurt dışına çıkın. iki Nisan'dan önce konsolosluklara ulaşıp adres güncellemesi yapma şansınız varsa oy kullanabilirsiniz. Bu çerçevede Yargıtay cezanız onanmamışsa oy kullanabilirsiniz. Yurt dışında iki Nisan iki bin yirmi üç tarihine kadar adres tespitini Formül B'yi doldurduysanız oy kullanabilirsiniz. Aman dostlar, geleceğinize sahip çıkın. Yurt dışında bulunanlar oy kullanır mı kullanmaz mı demagojisine, polemiğine girmeden, eğer devlet böyle bir hak vermişse geleceğinize sahip çıkın. Demokrasiyle diktatörlük arasındaki bu seçimde demokrasiden yana oy kullanarak geleceğinizi ipotek altına almaktan kurtarın. Bizi izlediğinizden dolayı teşekkür eder. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.